Hürrem Sultanım. Niye kapattınız böyle?
Perdenin arkasından muayene edeceksin.
Sinyor Pedro, kızımın derdine şifa bulun. Sonra ne dilerseniz dileyin benden.
Sultanım, evvela azat edilmek isterim. Sonra... İyi de böyle hiçbir şey görünmüyor ki. Tüller mani oluyor. Kaldırılması lazım.
Olmaz öyle şey.
Rüstem Paşa, rahat bırakalım da hekim ne lazımsa yapsın.
Sultanım.
Rüstem Paşa.
Açın. Hadi. Dokunmak yok. Acele et hadi.
Acıyor mu sultanım?
Acıyor. Neymiş bu illet?
Bir tahminim var sultanım. Ancak emin olmam gerek.
Kalk.
Kendi icadım olan merhemler getireceğim. Yalnız bizzat benim tatbik ve tetkik etmem lazım.
Bizzat tatbik edemezsin. Verirsin hekim hatunlara, onlar tatbik ederler.
Sultanım, eğer kararında tatbik edilmezse hiçbir manası olmaz. Bunu benden başka bilen yok ne yazık ki.
Rüstem. Madem iyileşmem için tek çıkar yol bu, kabul. Her gün gelecek.
Sinyor Pedro'yu gözüm tuttu. İnşallah Mihrimah'ın derdine derman olur.
Evet sultanım, inşallah. Günlerdir helak oldu sultanımız.
Hünkârımız nasıl? Mihrimah'ın yanına uğrar diye düşünmüştüm lakin görmedim.
Vallahi nasıl diyeceğimi bilemiyorum sultanım. Hünkârımız, siz Mihrimah Sultanımızın sarayındayken Edirne'ye gittiler. Sultanım, size süt kaynattım, sıcak sıcak için. Rahatlatır.
Bana bir haber dahi vermeden gitmiş.
Bu kadar üzmeyin kendinizi sultanım. Hünkârımız belli ki yalnız kalmak istediler.
Ölümle burun buruna geldiğim vakit, hünkârımız yetiştiğinde, bana baktığında buzdan dağlar gördüm. Aşılamayacak, geçilemeyecek dağlar. İkimiz de ebedi bir kış mevsimindeyiz artık. Ne güzel demiş Rumi Hazretleri. Ey yiğit, kadere bahane bulma. Yükleme kendi suçunu başkasına. Suçunu gör. Dönüp de etrafında kendinin. Kendindendir. Gölgenden değil çektiklerin. Ne yaptın da sana dönüşünü görmedin? Ne ektin de ektiğini biçmedin? Yaptıkların ruhundan ve vücudundan doğar. Çocuğun gibi sonra gelip tutar eteğinden.
Sultanım, bu mel'un kabusa itibar etmeyiniz. Şehzademiz Cihangir Hazretleri vefat ettiğinden bu yana bir gün rahat uyku görmediniz. Anlatın bu rüyayı, atın üstünüzden.
Dillendirmeye bile korkuyorum. Bu bir kabus mu yoksa istikbalde beni bekleyen felaketlerin bir alameti mi bilmiyorum. Allah'ım sen Sultan Süleyman'ı ve evlatlarımı koru ya Rabbim.
Sultanım, biraz olsun içiniz ferahlasın. Mihrimah Sultanımız iyiydi, gözlerinizle gördünüz.
Ne işi var bu hatunun burada?
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir malumatım yok.
Ne arıyorsun burada hatun?
Beni siz çağırdınız sultanım. İçinizi kaplayan kederle dün gece gördüğünüz rüyalara bir mana bulayım diye çağırdınız. Unutmayın ki rüyalar aynadır. Bazıları içimizi görür, bazıları istikbali.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Mükafat ya da ceza bilinmez. Lakin ben kalplerde olanları hissederim. Şimdi sultanım, akar bir suya söyler gibi bana bütün gördüklerinizi anlatın.
Tüyler ürperten bir ses duydum evvela. Taşlıma çıkıp baktım hemen. İstanbul, saray, bütün dünya yıkılmış viran olmuştu. Gökyüzünde kara bulutlar vardı. Şehzadelerime, hünkârıma bir şey mi olacak? Bütün bunlar buna mı delalet?
Kıyamet bu sultanım. Kıyamet çok yakında kopacak.
Ne kıyameti hatun? Bütün bunları ancak Allah bilir.
Herkesin ölümü kendi kıyametidir sultanım. Kıyamet size bir şey olursa kopacak. O vakit Sultan Süleyman Han karanlıklara gömülecek. Şehzadelerinizin kalkanları inecek. Siz bütün cihana hükmediyorsunuz. Siz yıkılırsanız cihan yıkılır.
La havle ve la kuvvete illa billah. Ne diyorsun sen hatun? Sen buraya sultanımızı üzmeye mi geldin? Ağalar, derhal bu hatunu alıp götürün. Bir daha da saray Hümayun'un kapısından içeri girmeyecek. Haydi! Allah'ın ilahi.
Sultanım,
Rüstem Paşa, Sinyor Pedro,
Sultanım.
Mihrimah Sultan nasıl?
hazırladığı merhemi tatbik etti. Neticesini göreceğiz.
İnşallah tez vakitte iyileşir.
Elimden geleni yapacağım sultanım, merak etmeyin.
Hünkârımızdan haber var mı?
Edirne'de istirahatteler. Lakin işittiğim kadarıyla şu Yahudi hatunu Edirne'ye çağırtmışlar.
Kim bu hatun? Neden geliyor?
Gracia Mendes, Venedik'te esir tutulan tüccar. Hünkârımızın emriyle salıverilmişti. Kralların itibar sahibi devlet adamlarının ahbabı, güçlü bir hatun.
Mihrimah.
Validem.
Güzel kızım. Nasıl oldun?
Değişen bir şey yok validem. İnşallah Pedro'nun merhemi daha iyi gelecek. Siz nasılsınız? Son hadiseden sonra neden çıktınız saraydan? Ben gelirdim size.
Korkma kızım. O nümayiş tertip eden Fatma Sultan'dı. O da gitti. Bu vakitten sonra bana hiç kimse bir şey yapamaz. Benim bütün düşüncem sizlersiniz. Mavi elbisem nerede Sümbül? Kırmızı da yok.
Vallahi bilmiyorum sultanım. Cariyeler kaldırmıştır onları. Malum senelerdir üzerinize bu koyu elbiselerden başka bir şey giymediniz. Hayır olsun sultanım. Neyin hazırlığı bu?
Mihrimah iyi şükür. Selim'le Bayezid da iyilerdir inşallah.
İnşallah.
Lokman'la Fahriye'ye mektup yaz. Her hafta haber göndersinler. Sen de hazırlık yap. Edirne'ye yola çıkıyoruz.
Emredersiniz sultanım.
Hünkârımızın yanında olmam lazım. Aramıza kimse hiçbir şey giremeyecek. Giremez de. Bizim aşkımız defalarca sınandı. Her defasında da biz galip geldik. Yine öyle olacak.
İnşallah sultanım. Öyledir elbet. Nümayişin olduğu gün hünkârımız can havliyle nasıl hemen çıkıp geldi. Vallahi sizi kaybetmekten öyle korkuyordu ki gözlerinde gördüm. Vallahi sultanım kıyafetiniz pek yakıştı. Allah nazarlardan korusun inşallah. Oy maşallah.
Of.
Hayırdır sultanım, neyiniz var?
Önemli değil. Sıkıntıdan çıban çıktı galiba. Hı.
Hekim çağırayım hemen.
Ah, uğraşamam Sümbül. Bir an evvel yola çıkmak, hünkârımıza kavuşmak istiyorum.
Edirne. Benim sürgün sarayım.
Ne çok sürüldünüz sultanım. Fakat her defasında da güçlü döndünüz. Vallahi ben dahi hatırlamıyorum sayısını.
Zümrüt Anka'yı bilir misin Sümbül? Benim doğduğum topraklarda ona Feniks derlerdi.
Siz Simurg'dan bahsediyorsunuz sultanım. Bilmez olur muyum? Gözleri yıldızlar kadar parlak. Altın ve zümrüt renkli bir kuştur. Siz Simurg'sunuz sultanım. Her defasında onun gibi yanıp yeniden küllerinizden doğuyorsunuz.
Her seferinde öldüm. Her seferinde yeniden ve daha parlak doğdum ben. O rüya belki de buna delalet. Yıkıntılarım üzerine yeni bir hayat kurmalıyım. Sultan Süleyman'ı yeniden kazanmalıyım.
İnşallah.